Hocam. Günaydın. Hocam bu ne şıklık ya.
Yok ne şıklığı, her zamanki halimdir.
Yok yok, yemek için özenmişsin. Şu kravat, iğne, tüy, müy, afilli olmuş. Yakışmış hocam.
Andaç Allah aşkına. Ne deyirsen? Ben yemeğe gitmirem ki, hatta al davetnameler de senin olsun.
Abi ne demek gitmiyorum yemeğe? Bana söz verdin abi. Ya annemlerle aramız kötü biliyorsun.
Aa, helal elini kabul edebilmirler mi?
Yok abi yok. Zar zor ikna ettim zaten yemeğe gelsinler hep beraber olalım diye. Abi o tatlı dilinle gelirsen yumuşatırsın ortamı ya.
Tatlı dilim mi? Neyniyem, atana iltifat mı edim?
Abi sen Azerice konuştuğun zaman zaten otomatikman tatlı oluyorsun. Bak bu davetiyeler için asistanlar birbirini yiyor. Yapma Allah aşkına. Ceylan burada, kaçıyorum. Tamam mı? Hadi. Ceylan günaydın.
Günaydın. Ellerimi saklayayım değil mi hocam? Zeynep Hanım görürse beni istemez.
Hayır, niye saklayacaksın? Gerek yok öyle bir şeye.
Gerçi Meral anne bir şey demiyordu. Oje süreriz tırnaklarına diyordu. Zeynep Hanım da onun kızı sonuçta.
Aynen öyle. Zeynep Hanım.
Merhaba, Andaç Sağlam.
Evet.
Memnun oldum. Merhaba.
Ceylan.
Ne güzel bir ismin varmış Ceylan.
Zeynep Hanım yakında bir kafede oturalım, konuşalım diyorum.
Tabii olur.
Tamam, buyurun. Geç.
Ah, günaydın Ali Haydar Hocam. Açık çay.
Bir küçük dilim de limon ilave edersen.
Tabii.
Mine, bu akşamki bağış yemeği için iki tane davetnamem vardır.
Ya ne güzel.
He, gitmek istiyorsansa.
Hı. Tabii bu önemli hastanemiz için.
Evet, her il müzikili danslı edirler. Hem eğlenir. Sen de istiyorsansa.
Tamam. 8. O zaman ben 8'de hazırım hocam. Merhaba hocam, sade kahve.
Ali Haydar Hocam, günaydın. Ya 205'teki hasta için bir görüşünüzü alabilir miyim?
Evet kızım.
Hı hı.
Demek mimar olmak istiyorsun Ceylan'a. Çok güzel.
Çizim yapmayı seviyorum aslında. Yani para kazanabileceğim bir mesleğim olsun resim de yaparım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Andaç Hoca da destekliyor beni.
Evet. Çizimlerini falan bir görseniz çok yetenekli. Bu arada Ceylan çok ünlü bir ressamın sanat atölyesine katılıyor bu yaz.
Öyle mi? Şahane. Ben de küçükken severdim resim yapmayı. Nedense insan yüzlerine meraklıydım. Mesela annemin bir numaralı komşusu vardı. Kankası. <laughs>
Nilgün teyze, burnunda bir etmeni vardı ama kalbe benzerdi.
Evet, tam şurada. Neredeyse bütün ergenliğim onun yüzünü çizerek geçti. Annem tabii resimleri bulunca kadınla dalga geçtiğimi sandı. Önce bir temiz tokat. Sonra benim bütün resimler çöpe.
Bu da çizim defterim, eğer bakmak isterseniz.
Tabii çok isterim. Aa, ne güzel kapağı var. Bakayım. İnanmıyorum. Gölgeler, renkler. Şahane Ceylan. Gerçekten çok yetenekliymişsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi iyice heyecanlandım beni çizeceğin için.
Ne zaman isterseniz o zaman çizebilirim.
Çok sevinirim.
Bu arada Zeynep Hanım, Ceylan'ın bir sanat terapisine katılması lazım yarım saate. Ona bir izin verelim mi?
Tabii tabii. Çok memnun oldum Ceylancığım.
Ben de memnun oldum. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz Ceylan.
Çok yetenekli değil mi?
Çok.
Ne diyorsunuz Zeynep Hanım? Anneniz Meral Hanım senelerce koruyucu anneliğini yaptı Ceylan'ın. Ve o zamanlar çok mutluydu, bambaşka bir çocuktu ama yani babası hapisten çıktığından beri tabii korkunç bir panik ve korku yaşıyor. Eğer siz de anneniz gibi onun koruyucu anneliğini yaparsanız...
Yapamam Andaç Bey.
Yapamam mı?
Senelerdir yurtta büyümüş bir çocuk. Üstelik hapisten çıkmış bir babası var.
Babası kontrol altında, hani bu konuda bir kaygınız varsa.
Hocam, gencecik bir kız çocuğu bu. Kanı deli akıyor belli. Ellerin halini gördünüz zaten. Kendine zarar da veriyor. Nasıl sahip çıkarım? Nasıl alırım bu sorumluluğu ben?
Evet, yani ben sandım ki anneniz...
Ben senelerce annemle görüşmedim Andaç Bey. Ceylan'a annelik yapmış anladığım kadarıyla ama bana yapmadı.
Dolayısıyla ben anneme pek benzemiyorum.
Anlıyorum, anlıyorum Zeynep Hanım. Ama Ceylan'ın gerçekten bir koruyucu aileye ihtiyacı var. Güven duyduğu, huzur bulduğu, mutlu olduğu bir aileyle yaşaması lazım.
Ne olur beni yanlış anlamayın Andaç Bey ama hayatım boyunca anne olmaktan kaçtım. Çocuk yapmadım. Şimdi bu kadar problemli bir genç kızla yapamam. Beni de anlayın. Ara sıra gelirim burada ziyaret ederim Ceylan'ı. Maddi yardım da yaparım. Ama sorumluluğunu alamam. Üzgünüm.